Herkese merhaba, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Yüzüklerin Efendisi oyunuyla birlikteyiz. Bugün arkadaşlar oyunda olan, oyunda olmayan herkese yeni güncellemeleri göstereceğim. Biliyorsunuz ki oyuna yeni güncellemeler geldi ve gelecek güncellemeler de dahil bu videonun içine, haberiniz olsun. Öncelikle arkadaşlar e, değişik bir olay geldi. Fantastik komutanlar, direkt konuya hızlı bir şekilde giriş yaptım temizinden. Fantastik komutanlar arkadaşlar geldi oyuna kısacası ve bu fantastik komutanlar nasıl oluyor? <laughs> Çok basit. Efsanevi komutanlar fantastik komutanlara, mor komutanlar efsaneviye dönüştü. Ee, öyle oldu yani, mor komutanlar efsaneviye dönüştü. Maviler mora dönüştü. Yani mavi komutanlar kalktı. <laughs> Maviler mor oldu. Morlar efsanevi oldu. Efsaneviler şöyle hemen göstereyim, fantastik oldu. Yani saygı derecesi falan her şey aynı. Lakin bir şey daha değişti arkadaşlar. Hemen onu da göstereyim. Böyle sandığa girdiğinizde arkadaşlar şöyle hemen bakalım. Artık seçkin, kusursuz, yüce diye ayırdı. Yani yani efsanevi ve fantastik oldu. Yani Arago, T iki Aragorn'un parçası sarı oldu. T üç komutanların, yani önceden efsane olan komutanlarınsa turuncu oldu. Renk değişikliğinden başka hiçbir şey yok. Haberiniz olsun. Bir şey demek istemiyorum. Hani içimde tutuyorum ama şöyle e, rengi güzel. Rengi hoşuma gitti ama bir boka yaramıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun, işin kısacası bu. Bir saygı sıfırlama gelse, ne bileyim, bir dese ki sezon pas getirseler, saygı sıfırlama getirse sezon pasta ödül olarak. Hani kö- kötü mü olur? Güzel olur değil mi? Herkes oyuna başlar. Bunu önerdim ben. Dedim ki sezon pasta saygı sıfırlama gelsin. Anladın mı? Adam saygısını sıfırlayabilsin. Bu sezonda sezon pası alsın, saygısını sıfırlasın. Diğer sezondakinde başka alsın, başka komutanlar oynasın. Tamam mı? Ve bu çocuk oyunu oynar. Bu çocuk oyunu oynadığı için daha çok para yatırırlar. Daha çok para yatırılır diye öneri yaptım. iki nokta sıfır ilk duyurulduğundan belli. Ama henüz öyle bir şey yok. Yani sezon pasa kahraman sıfırlama gelsin. Yani sıfırlama dediğim öyle birden bir seviye değil. E, nasıl getirmişlerdi, biz üç kademe atlatabiliyorduk ya geriye doğru. Onun gibi bir yani bir tane getireceksin, onu alacak. Ben mesela Isildur'dan alırım. Demir Ak'a veririm, ne bileyim başka şeylere veririm. Ama sezonda bir tane getireceksin işte onu. Ve millet e şimdi sezon pas alanların sayısı katlanacak. Yani P U B G gibi oyunlarda nasıl e, Royal Pass'tan kazanıyorlarsa burada da öyle olacak. Yani bin kişi alıyorsa belki de on beş bin yirmi bin kişi alacak artık o sezon pası. Anladın mı? Çünkü sezon pasa koyduğun bir item çok etki etmiyor insanlara. Oradan gelen elmastır, belektir. Zaten e, mor şeyi de kaldırdılar. Millet mor komutanı e, F şeyi kasmak için oynuyordu. Onu da kaldırdım. Öneriyorum ama yok işte anca böyle renkleri değiştiriyor ama fantastik komutan geldi, haberiniz olsun. Yani artık efsaneviler fantastik, e, mor komutanlar efsanevi, Maviler de destansı. Aynen böyle oldu. Bir de arkadaşlar artık iyi ve kötü ayırmıyor. Direkt hepsini aynı anda gösteriyor. Bakın Sauron reisimiz burada duruyor. Kirun. Hani e, psikopatların kullandığı nerede o? Çıkartmamış mıyım lan ben onu? Ha bu. Hani hepsi aynı sekmede duruyor. Haberiniz olsun. Evet arkadaşlar, önümüzdeki güncellemede veya yeni gelecek olanlarda böyle bir muhabbet var. Kaleniz A noktasında ve C noktasında savaşıyorsunuz. B noktasına hisar kurdunuz. Şimdi A noktasından C noktasına gelmesi daha uzun değil mi askerlerin? Çünkü süre uzun. Çünkü mesafe var. Ne yapmış oyun? B noktanızdaki hisara artık kalenizden asker konuşlandırabiliyorsunuz. Anladınız mı? A noktasındaki kalenizden B noktanızdaki hisara komutansız dahi asker götürebiliyorsunuz ve oradan C noktasına ulaştırabiliyorsunuz. Artık bu muhabbet geldi. Yani daha hızlı takviye alabileceksiniz. Bu güzel. Hani daha hızlı takviye olunması. Lakin arkadaşlar bir riskli tarafı var. Ee, A noktasından B noktasına askerleri takviye gönderirken, yani kış, e, komutanınıza değil hisarın içine gönderirken saldırıya uğrama ihtimali var. Şu anda olduğu gibi. Nasıl komutanla takviye çektiğinde arkadan saldırabiliyorlarsa burada da saldırabilecekler. Haberiniz olsun. Ee, böyle bir muhabbet gelmiş. Ben beğendim bunu. Hani güzel, kötü değil. Şimdi arkadaşlar bir kişi yaptığı zaman hani çok etkili olmaz ama klanın tamamına bir yaptığını düşündüğünüzde çok hızlı bir takviye olacağı için hisarlarınızın konumu da artık önemli bir seviyeye geldi. Evet arkadaşlar, şimdi yeni bir e, sistem daha var. Taktik kale. Mevcut kalelerimizden geliştirilebilecek yeni bir kişisel yapı türüdür. Taktik kaleler normal kalelerden daha güçlüdür ve yerleşiminizle cephe kaleleri arasında önemli bir köprü görevi görür. Bir taktik kale ulaşım yoluyla daha fazla ordu tutabilir ve daha fazla asker alabilir. Yani normal hisarın daha da gelişmiş bir şekilde. E, buna da aynı şekilde ordu atabileceğiz herhalde. Ya da bu daha gelişmiş olduğu için arkadaşlar burada da yazıyor. Bunun içine komutanı gönderip orduları ayarlayabileceksiniz. Yani mesela elf okçusu koymuşsun, yaylı şövalye koymuşsun. Bunu yaylı şövalyeyi çıkartıp elf okçusuyla T dört yapacaksın mesela. Gondor T dört olabilir ya da hangi birimi oynuyorsan. Onu bir şekilde ayarlayabilecekmişiz. Haberiniz olsun. Aynen burada yazdığına göre güzel olmuş. Kalekent gibi bir yerde bu da kurulacak ve artık daha hızlı takviye alabilecekmişiz. Onun gibi bir şeyler. Önümüzdeki sezonlarda piyasaya sürülecekmiş bu, haberiniz olsun. Evet arkadaşlar, bahsettiğim değişiklikler bunlardı. Bunlar önemli değişikliklerdi. Yani renkleri değişmesi değil de kale sistemi falan önemliydi. Videomuz buraya kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenerek bana destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bay bay.